Kaiserredux modunda Tataristan oynamak çok kolay arkadaşlar. Öncelikle ilk yapmanız gereken Kaiserredux modundaki Kerenski yönetiminde bulunan Rusya'ya geçip ardından gelen ilk eventlerle Kerenski'nin ölümünü gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ardından seçim muhabbetleri gelecek ve ülkenizin içerisinde bazı ayaklanmalar çıkacak. Ayaklanma eventlerinde neye tıkladığınızın pek bir önemi yok. Tek yapmanız gereken seçimleri gerçekleştirmemek ve bunun sonunda Kornilov sizlere darbe gerçekleştirecek. Kornilov darbesinin beş altı gün sonrası gelen ilk eventte üstteki seçenek, yani Power to the People diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar Kızıllar gücü ele geçiriyor. Kızılların gücü ele geçirmesinden sonra gelen eventlerde ülkenizi Tataristan diyene kadar değiştirmeyin. Tataristan eventi geldiğinde ise Tataristan'a geçiş yapabilirsiniz. Tataristan'ın bir sürü yolu bulunuyor. Kafayı kırmış altın ordacılar, Türkçüler ve en sonunda ise sosyalist milliyetçiler, yani Sultan Galiyev yolu. Biz de yakında Sultan Galiyev yolunu oynayacağız. Sultan Galiyev'i nasıl mı oynarsınız? Bu da başka bir shorts'un konusu.